Muhalefet çarpık bakış açısını terk etmeli. Başkan Erdoğan, muhalefet belediyeleri iş yapmak yerine yangın gibi bir mesele de dahi siyaset yapma peşinde koşmaktadır. Asıl millete hesap vermesi gerekenler kendileridir. Sorumluluk alanlarındaki orman yangınlarına bile müdahale etmekte çok geç kaldılar. Her konuyu siyasallaştıran bu çarpık bakış açısını bir an önce terk etmelidirler.
Evet. Şimdi Türkiye'deki muhalefet maalesef işte iktidara yaradı yıllarca. yirmi iki yıldır iktidara gelmesinin sebebi Erdoğan'ın bu muhalefetin yanlış siyaset yapmasından dolayı.
Evet.
Ortada bir yangın varsa buna üzülün, ağlayın.
Değil mi?
Gidin beraber yas tutun, acıları paylaşın.
Evet.
Yani bir yerde yangın varken hükümeti eleştirmenin bir manası yok. Yani bugün hükümet bir trafik kazası oluyor otobanda. Bir bakıyorum on beş yirmi tane polis ve ambulans görüyorum aynı anda. Eskiden böyle bir kaza oluyordu. on saat bekliyordu bir tane polisi.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Geçmişte bir tane polis bekliyordu. Şimdi yangınla ilgili büyük mücadele veriyor. Tamam, eksiklerimiz var mı? Var. Bunlar tartışılır. Ama her olumsuz şeyde hükümetin üzerine gitmek, yani olumsuz derken işte vatandaşın yaptığı yangın, işte ne bileyim ya da e, herhangi bir terör örgütünün bir e, şeyi e, orada uygulaması, ama nihayetinde bakıyorsunuz hepsini de bunu hükümete yüklemenin bir manası yok.
Değil mi? Evet.
Eğer bir zarar veriliyorsa birileri tarafından bunu hükümet vermiyor. Yani Erdoğan mı yaktı ormanları?
Değil mi?
Yani bu, bu çok saçma bir şey. Burada el birliği olması lazım. Kenetlenmek gerekir. C H P'li belediyeler, C H P'li AK Partili belediyeler, işte hükümetin yetkili organları hepsi e, senkronize olması lazım.
Evet.
Yoksa öbür türlü yani işte e, sürekli çamur at, çamur at.
Evet.
E Y T, E Y T dediler. Bakın ben E Y T'nin tabii ki haklı olduğunu savunan insanlardanım.
Evet.
Hani geçmişte bir başlangıç süreleri var, bitiş süreleri var. Bit, bitiş sürelerinde sen emekli olamazsın demişler. Tam bu ayrı. E Y T'nin Türkiye'ye büyük zarar vereceğini hepimiz biliyorduk. E Y T çıktığında çok büyük bir maddi külfet olacağını biliyorduk.
Evet.
E, muhalefet bunu bile bile mesela üzerine gitti. Bunun çıkmasını sağladı. Yarın eğer iktidara gelsinler, bu muhalefet iktidara gelsin yarın bir gün, belki emekli maaşını bile ödeyemez hale geliriz.
Evet.
Bu kadar da açık.
Diyorsunuz.
Tabii tabii yani e şimdi hakikaten Türkiye'de bir istikrar oldu.
Evet. Evet.
Yıllarca bir istikrarla bu ülke götürüldü. Ama muhalefetin yapıcı hiçbir eleştirisi olmadı. Hep yıkıcı.
Hep yıkıcı.
Yani şöyle beklenti olabilir mi? Yani ya bir yerde yangın olsa da eleştirsem, bir yerde bir işte bir cinayet olsa da işi eleştirsem, bir terör olayı olsa da eleştirsem.
Eleştirsem.
Ya bu, bunu bekliyorlar. Ya bu olmasın.
Evet. Evet.
Bırak eleştirme de bu da olmasın.
Yani bugün asgari ücret on yedi bin küsür, on yedi bin beş yüz.
Evet, evet.
Bugün otuz bin lira olsun asgari ücret. Hadi yapsın, hükümet yapar. Yapsın otuz bin lira. Türkiye'deki iş adamlarının yarısı terk eder Türkiye'yi. Yani bu böyle basit bir şey değil. Hani hemen bu bir anda ya olabilecek bir şey değil bunlar.
Olabilecek bir şey değil.
İstikrarı sağlamak lazım. Mehmet Şimşek de bu konuda bir çaba sarf ediyor. Ha, bilemiyoruz yarın düzelir mi düzelmez mi göreceğiz önümüzde.
Evet.
Ama muhalefetin gerçek manada muhalefet yapması lazım. Evet, yangın çıksa da bağırsam çağırsam e, minvalinde hareket etmemesi gerekiyor.
Değil mi? Değil mi?
Aynen.
Aslında bir felaket olduğu zaman işte biliyorsunuz on bir il yerle bir oldu. Hatay depremi olsun, diğer illerde olsun.
Tabii.
İşte dün Ankara'da genel diğer illerde e, yoğun yağış nedeniyle iki can kaybı e, sabah okuduk siz gelmeden önce.
Evet.
E, burada aslında elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yine insanların verdiği zararlar da oluyor. İşte orman yangınları, bitki örtüsü talan oldu. O kadar hektar alan yandı bitti, kül oldu derler ya, gerçekten öyle oldu.
Tabii. Ya tabii bakın Hatay'da AK Parti belediyesi aldı. Değil mi?
Evet, evet.
Türkiye'nin her tarafını AK Parti alabilir ama Hatay'ı alamaz söylemlere göre.
Evet.
Hatay'a hiç gelinmedi, Hatay'a girmedi, devlet yoktu, hükümet yoktu. Biz aç kaldık, çadırsız kaldık. Yani Türkiye'nin her yerinde AK Parti kazanırdı seksen vilayette.
Evet.
seksen birinde Hatay'da kazanmazdı. Hataylıların hepsi AK Parti'ye verdiler oyu.
Verdiler.
Yani o zaman burada bir yalan var.
Çok doğru. Burada bir yanlış giden bir şey var yani.
Bir yanlış var.
Evet.
Bir insan hem acısıyla onlarca akrabası ölmüş, eşi ölmüş, dostu ölmüş.
Değil mi?
Bu insanlar bile AK Parti'ye oy veriyorsa muhalefetin bir düşünmesi lazım yani.
AK Parti kazandı orada da. Evet.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.